Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün elime yeni çalışan redeem kodlar ulaştı. Bugün bu kodları sizlerle beraber paylaşacağım ve ayrıyetten oyuna yeni bir etkinlik geliyor ve bu etkinlikten bedava 600 UC alabileceksiniz. Bu etkinlik hakkında da size kısa ve öz bir bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar 100.000 abone olduk. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Destek olan, abone olan, like atan, yorum atan ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu aralar videolar az geliyor ama bunun sebebini söylemiştim. Çalıştığım için işten geç çıkıyorum ve videolar az geliyor. Onun için kusura bakmayın. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like sayımız çok çok azaldı. Sizlerden destek rica ediyorum. İzleyen herkes lütfen like atmayı ve bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, redeem kodlara geçmeden önce size bedava 600 UC alabileceğiniz etkinliği göstereceğim ve onun hakkında size detaylı bilgi vereceğim. Yani o 600 UC'yi nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce etkinlik kısmına giriyoruz. Burada önerilenlere geldiğimiz zaman burada Dünya Festivali Haftası isimli bir etkinlik tablosu var. Buraya girdiğiniz gibi karşınıza bir sürü ödüller çıkıyor arkadaşlar. Bunları tek tek anlatmayacağım. Ben Sadet'e geleceğim. Buradaki UC bizim en çok ilgimizi çeken şey UC. Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Hemen UC'nin yanındaki ilk önce yazıyı okumak istiyorum sizlere. Diyor ki sınırlı UC için giriş yap, yalnızca 11.11'de 600 sınırlı UC alın diyor. Yani arkadaşlar bu ayın 11'inde etkinlik geldiği zaman arkadaşlar günlük görevler olacak. O görevleri yapacağız. O yaptığımız görevlerden bu UC'yi elde edebileceğiz. 600 UC bedava bir şekilde alacağız. Ama tekrar altını çiziyorum, sınırlı sayıda olacak. Herkes alamayacak. Onun için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani aslında çok basit, 11'ini bekleyeceğiz. Bu ayın 11'i geldiği zaman günlük görevler olacak. Öyle tahmin ediyorum. Öyle bilgiler edindim. Geldiği zaman da zaten göreceğiz. O görevleri yaparak da 600 UC sınırlı sayıda kazanabileceğiz arkadaşlar. Ama şöyle bir olay var. Bu aldığımız 600 UC'yi her şeyde harcayamayabiliriz arkadaşlar. Bunun daha kesin bir bilgisi yok. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bu 600 UC'ye belki Royal Pass alamayabilirsiniz. Kesin bir bilgi yok. Alabilirsiniz. Bu etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ayın 11'i geldiği zaman daha detaylı bir şekilde sizlere videosunu çekerim. Şimdi fazla uzatmadan redeem kodlara geçeceğim. Hemen şöyle profilimize giriyoruz arkadaşlar. Buradan ID'mizi kopyalıyoruz. Siz de ID'nizi kopyalayın, profilinize girin. Şimdi hemen redeem kod sitemize girelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Redemption Center yani redeem kodları girdiğimiz sitemize geldik. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakırım. Eğer bırakmayı unutursam arkadaşlar Google'a girip pubg mobile Redeem yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Başta görmüş olduğunuz gibi karakter ID diyor. Az önce oyunda kopyalamış olduğumuz ID'mizi hemen şöyle yapıştırıyoruz. Redemption kod diyor. Buraya da hemen ilk kodumu giriyorum. B T B K Z B Z 357. Bu kodu kimse de göremezsiniz arkadaşlar. Yeni, her zamanki gibi tabii ki de ilk bizim kanalda arkadaşlar. Şimdi bizden görüp paylaşan çok olur. Doğrulama kodunu şöyle yeniledim. 2005 arkadaşlar. Doğrulama kodunu yazdım ve redeem dedim. Görmüş olduğunuz gibi reward information diyor. Oyundaki ismim ve ID'm çıktı. Okey dedim ve redeem it dedi. Görmüş olduğunuz gibi hesabımıza ödülümüz yollandı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ikinci koduma geçiyorum. İkinci kodumu yazıyorum. B V U P Z B Z C R P. Arkadaşlar ikinci kodumu da yazdım. Yanında görmüş olduğum 3674 doğrulama kodumu da yazdım. Şöyle aşağı indim ve redeem dedim. Görmüş olduğunuz gibi reward information dedi. Oyundaki ID'm ve ismim çıktı. Yine redeem it dedi. Yani hesabıma ödülüm yollandı. Hemen hesabımıza girip ödüllere bakalım. Evet, hesabımıza geldik arkadaşlar. Sağ alt köşede mesaj kutum yanıyor. Hemen tıkladım. Şimdi ödüller 3 tane arkadaşlar. 2 kod verdim. 3 ödül geldi. Ödüllere bakmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar yorumlarda sürekli bunu diyor. İşte bunlar süreli, biz bunları ne yapalım? İnsan teşekkür edeceği yerde bile nankörlük yapıp işte bunlar süreli, kimin ne işine yarasın diyor. Ben yine de sizler için redeem kod videolarını çekiyorum. Eğer dediğim gibi istiyorsanız like atmayı, yorumlarda beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen ilk ödülümüze başlıyoruz. Maçı sihirbazı şapkası geldi. Çok iyi bak, bu redeem kod ödülü, bu şapka güzelmiş. Burada maça sihirbazının seti var bu sefer de. Hemen şöyle bunu da aldım. Üçer günlük bu arada. Burada da Xiaomi'nin tişörtü var arkadaşlar. Bunu da aldım. Şöyle hemen az önce aldığım seti göstereceğim sizlere. Setimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gayet güzel bir set. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda bedava eşya alma ve redeem kod videolarının gelmesi için aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.